A K yetmiş iki yetmiş iki bir arkadaşın istediği çeyrek altın videosu. Tuğla altından. Hem ekranı hem başlığı çek. Ben toprak ayarını yaptım. Upload ederken uzun sürüyor diye ona tekrar girmek istemiyorum. Tuğlaya ses yok. Çeyrek altınımız. Tuğla arkasından. Hatta dün denediğimiz gibi şu iki tuğla arkasından bir T L testinde olduğu gibi. Cihaza sallayacağım. Cihazın ekranında çıkan değerlere bakın. Bazen karıştırıyor gibi oluyor ama genelde artı değerleri veriyor. Çıkan değerler artı kırk. Bazen e, algoritma atan barlar dağınık olsa da rakamlar ve ses zaten söylüyor. Altın. Tuğlara ses yok. Altın tekrar koyuyorum. Çıkan rakamlar altmış artı altmış artı kırk. Bazen düşebiliyor rakamlar ama sonuçta hep artı değerler ve ses değerli veriyor. Tamam, şu balon atıyor ama daha mesela turbo modu var. Şurada S algoritması dediği Metin abinin olayı var ama T'ye basalım. Turbodayken bakalım ne yapıyor. Turbodayken bakın. Ne yapıyor? Daha net alıyor. Balonu daha az atıyor sanırım. Evet, turbodayken cihaz daha kararlı sanki. Ekstra güçlü çalıştığı için turboda tabi pile biraz etken ama daha net barlar atıyor. Evet. Çeyrek altın testi buydu Aka'nın. Hava testi tuğla arkası. Teşekkürler.